Ah, bugün ne güzel bir gün. Çünkü bugün benim doğum günüm. İçeriden fısıldaşmalar geliyor. Acaba bir baksam mı? Bence annem tüm arkadaşlarımı topladı. Hemen gidiyorum. Aa, kuzenim sen mi gelmişsin? Evet kuzenim Toprak, ben gelmiştim. Annemle bugün parka gitmiştik. Birazcık uğrayalım size dedik. Tamam. Anneciğim, bugün özel birisinin günü değil mi acaba? Yok kızım. Aa, neden sordun ki? Bugün teyzenle konuşacağız birazcık. Yani böyle birisinin doğum günü yok. Nasıl yani kızım? Neden bahsediyorsun ki sen yani? Nasıl ya? Gerçekten mi? Bu gerçek olamaz. Gerçekten doğum günümü unutmuş olamazlar. Gerçek mi bu ya? Rüya mı bu? Gerçekten çok merak ediyorum. Aa. Neyse ben anneciğim odama gideyim birazcık. Yok artık, böyle bir şey olamaz ya. Neyse burada birazcık oturayım. Biraz sonra gider yeniden sorarım. Ben birazcık kitap okuyacağım anne. Tamam. Aa, çok değişik bilgiler öğrendim. Anneciğim sana bir şey diyeyim mi? De kızım. Anne, hani su aygırları var ya, onların sütü pembeymiş. Nasıl? Gerçekten mi? Şu anda ben de yeni öğreniyorum. Ben de ne yalan söyleyeyim, ben de yeni öğreniyorum kardeşim. Gerçekten mi abla? Evet. Gerçekten mi ya? Gerçekten bu mu konuşuluyor? Benim doğum günümde su aygırlarının sularının pembe olduğu konuşuluyor. Ha? Gerçekten mi? Yok artık. Neyse. Birazcık dinleneyim. Yok artık ya, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ay, plan çok iyi ilerliyor kızlar. Böyle devam edersek güzel olacak. Evet, şahane oluyor, şahane. Bence de şahane oluyor. Bence de, bence de. Neyse, bir kere daha şansımı deneyeceğim. Bir kere daha. Anneciğim, teyzeciğim, bugün birisinin önemli günü olabilir bakın. Tekrar hatırlayın. Ya hayır, yok işte birinin özel günü değil. Ha, gerçekten birinin özel günü olabilir yani bugün. Kızım yok yani, hatırlayamıyorum, yok. İkinci şans da boşa gitti. Neyse ben gerçekten bu sefer uyuyacağım. Ay çok iyi ilerliyor. Birazcık daha moralini bozmadan hemen en iyisi ben pastaları, hediyeleri getireyim. Hemen şu kitabı da odasına götüreyim çocuğun. Hadi bakalım.
İlk pastamız geldi. Hamburger şeklinde bir pasta. Sonra da oyuncaklarımız geldi. Evet, bir böyle elbise çok güzel yakışır. Ben de hemen şöyle oturayım şuraya. Çok güzel. Kızım gel bakalım, sana bir şey göstereceğim. Bir şey var burada. Ne ki acaba? İyi ki doğdun Toprak. İyi ki varsın kızım. İyi ki varsın teyzeciğim. Seni çok seviyorum. Tatlı kızım benim. Aa, çok teşekkür ederim. Böyle bir doğum günü partisi olacağını hiç düşünmüyordum. Doğum günün kutlu olsun kuzenim. Teşekkür ederim Doğa. Aa, çok güzel. Oo, oyuncaklarım da çok güzel gözüküyor. Hele ki pastam efsane. Ben hemen bıçağı getireyim ve hemen ve hemen ve hemen pastamızı keselim. Ben gidiyorum.